Biyolojik babayı belirlemek D N A testi yapmakla mümkün. O zaman Gauri sizin kızınız mı öğrenmiş olursunuz. Test sonuçları bir saat içinde hazır olur.
Tamam.
Buyurun. Buyurun, gelin kan örneği alalım.
Rashi abla, test için ne gerekiyorsa yaptık. Sonuç bir saat içinde hazır olacak. Sonra Gauri, Mira'mı öğrenmiş olacağız. Şu an öyle heyecanlıyım ki Rashi abla. Ya Tanrı'nın bize gösterdiği bu umut ışığı bizim beklediğimiz gibi çıkarsa, Gauri gerçekten de Mira'ysa? Gel benimle Rashi abla. Mabede gidip Tanrı'ya dua edelim. Ondan Mira'ya kavuşmamıza yardım etmesini dileyelim.
Ee, Gopi, sen git dua et. Ben gelmesem daha iyi. Ayağım hala kötü çünkü. Sen mabede yalnız git. Ben seni burada beklerim. Ha?
Tamam.
Evet Rada, söyle.
Alo yenge. Şey... A, bab, babalık testi dedikleri nedir?
Ne? Babalık testi mi istediler?
Ya, yenge, yenge, ne oldu? Niçin öyle korktun birden? Söylesene, nedir bu test? Nasıl bir şey?
Çocuğun biyolojik babası bu test sayesinde belirlenebiliyor.
Ne?
Bu test sayesinde gerçeği öğrenecek olurlarsa ikimiz de biteriz Rada. Gauri'yi öldürmek için göze aldığımız onca şey boşa gitmiş olur. O testi asla yaptırmamaları gerekiyor. Buna izin verme.
A, a, ama yenge ben ben ne yapabilirim ki?
Bunu bilmiyorum Rada. Tek bildiğim buna asla izin veremeyeceğimizdir. Beni çok iyi dinle. Ben de hastaneye geliyorum. Çünkü ne yapıp edip buna engel olmamız şart. Yoksa Modilerden alacağım intikam suya düşmüş olur. Kapatıyorum.
Raşi. Canım dinle. E senin burada kalman doğru değil. Hadi gel seni eve götüreyim hadi.
Anne, ne yapıyorsun sen? Tamam, ayağım iyi değil, canım yanıyor ama o kadar da idare ederim canım. Niyetin ne senin, ha? Hadi git buradan.
Hep Rada'nın yüzünden.
Buyurun rapor.
Teşekkür ederim doktor.
Ah Tanrım, Raşi ablayı nasıl durduracağım? Her şey ortaya çıkacak olursa başım derde girer. Hem yengem nerede kaldı? Çoktan gelmeliydi.
Ah! Bana öyle geliyor ki her şeyi öğrendi. Ne, ne yapacağım? Şimdi ne olacak? Onu nasıl durdururum?
Ahem, biliyorum. Sevgili Mira'mızı çok özlüyorsun. Ve beni suçluyorsun. Çünkü onu kaybetmene ben sebep oldum. Umutlar tükenmişken sen bize yeni bir umut verdin. Hayatımızdaki bu karanlık belki de kalkacak.
Bir an önce iyileş yeter. Tek isteğim bu. Geçmişte kızımı korumayı başaramadım. Ama sana bir şey olmasına izin vermem. Asla vermem.
Gopi! Gopi! Gauri, Mira.
Nasıl anladın bunu? Orada mabet olduğunu biliyor muydun?
Hayır, bilmiyordum. Ama içimden bir ses orada bir mabet var demişti.
Ne oldu Gauri? Neden ağlıyorsun?
Bilmiyorum. Yukarıda korktuğumu hissettim. Ama buraya geldiğim günden beri sanki bir ailem varmış gibi hissediyorum. Ben buradan gitmek istemiyorum.
Bak şuna. Evet Gopi. Gauri bizim Mira'mız. Gördün mü? Yüce Tanrı onu korudu işte.
Mira. O benim Mira'm. Kızım Mira yaşıyor. Ahem. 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 Ahemcim. Sevgili Mira'mız yaşıyor. Evet Ahem. Mira kızımız yaşıyor. Doğruyu söylüyorum.
Bu bir şaka mı Gopi? Bunu nasıl yaparsın?
Hayır Ahem, şaka değil yemin ederim. Gerçeği söylüyorum. Gauri, o bizim, bizim Mira'mız.
Mira mı? Gauri Mira mı?
Bak şuna, rapora bak Ahem.
Evet Gopi. Gauri bizim Mira'mız.
Evet. Sevgili Mira'mız yaşıyor Ahem. Kızımızı bulduk. Ona kavuştuk.
Rashi, Gauri'nin odasından geliyorum. Gauri'nin bilinci hala kapalı.
Ah, Gauri değil o Cigar. O bizim Mira'mız.
Ne zaman Gauri'yi görsem, neden bilmiyorum ama içimden bir ses bana onunla bir bağımız olduğunu söylüyor. Hetal canım, Mira kim?
Ah, Kokila, dinle. Şu aralar stres sağlığın için iyi değil canım. Sadece kendine çok iyi bakmaya çalış.
Tamam Hetal, ben Tanrı'ya dua etmeye devam edeceğim. Umarım Gauri en kısa zamanda eski sağlığına geri kavuşur.
Gauri bizim Mira'mız. Gel.
Ahem canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.